Selam dostlar. Evet, yine güzel bir yerdeyiz. Ne yapıyoruz burada? Evet, Ducato'nun tamponuna motosiklet yükleme aparatı yapıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Daha doğrusu Memduh abim yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi önce tampona böyle yerler açıyoruz. Burada da olduğu gibi şu taşıma kolları olacak. Bunları buraya takacağız. Şöyle. İşte görmüş olduğunuz gibi bu tampona böyle bu aparatları yerleştiriyoruz şimdi. Evet. Vur ustacığım. Oralar biraz daha açılacak herhalde. Biraz daha olmuş herhalde. Heh. Bu aparatları yaptıktan sonra bunun üzerine zaten taşıma şeylerini koyacağız. Ben bunları bölüm bölüm çekerek sizlerle paylaşacağım. Gördüğüm kadarıyla ben hiç YouTube'da rastlamadım. Buradan size teferruatlı olarak göstereceğim. Evet. Görüldüğü gibi ölçüleri alındı. Profiller şimdi kaynatılıyor. Yavaş yavaş şekil ortaya çıkacak. 3'e 3 profilden yapıyoruz. 30'a 30 diyorlar. Evet. 2 milimde şey etli kalınlığı var. Kalın yani. Zaten benim motor 80 kilogram olduğu için fazla şeye kaçmadık. Evet, kaynakları şimdi.
Evet, şimdi profilin giriş yerlerini deliyoruz. Vida takılacak yerleri sabitlemek için. Bu arada demir böyle. Uçları buraya kadar böyle çıkıyor. Arabanın tamponu da söktük. Vaziyet böyle. Manzaramız da böyle. Ayhan kardeşimiz. Bu da eski de ustalardan.
Bunu küba al.
Evet, iki usta şu anda sabitleme vidalarını takıyoruz. Şimdi bu vidalarını sabitledik. Bunlar kesilecek. Bu civataları buraya kaynak yapacağız ki somunları buraya kaynatacağız.
Somunları.
Çünkü burayı tampon kapatıyor. Bu çök tak yaparken bu alttan açacağız sadece. Şimdi yerlerini sabitleyip kaynağa devam edeceğiz dışarıdayken. Ustalarımız büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Çevir babam çevir. Biraz uzun almışız civataları. Kısa olmasın da uzun olsun. Şimdi keseriz. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Tamam.
Şimdi tamam, bunu fazla şey etmeye gerek yok.
Demek ki abi 8 santim alsaymışız vidalar olacakmış.
Ya bu ustaya da sorduk ama
Neyse 10 santim olduğu daha.
Sen 10 santim ölçtüm dedin ya.
10 santim alsak idare eder dedim de neyse uzun olsun abi, keseriz ya.
10 santim ölçtü.
Tabii canım.
Keseceğiz şimdi.
Sorun yok. Kısa olsa uğraşacağız değil mi?
Evet.
<laughs>
Ya arkadaş.
Abi takım taklavat her şeyimiz var gördüğünüz gibi. Memduh abim şeydir yani, tam teşekküllü kameraman. <laughs> Cevat Kelle. <laughs> Maşallah her takım var abi.
Abi sen oradan çevirebilecek misin?
Çevir.
Çünkü burada üstteki somun şey yap.
Sen dur oynama.
Evet, bunun ucu buradan biraz şöyle hafif çıkıyor. Hem bu burası kalın, hem buradan kuvvet alacak. Zaten ağır bir motor olmadığı için aslında 100 kiloyu bile taşır yani. Bizim motorumuz 80 kilo.
O yolda 180 kilo olur abi.
Üstten de bağlayacağız ya bir şeye.
Tamam tamam, çok sıkma abi, çok sıkma.
Tamam, fazla sıkma, tamam.
Sen şundan tut o civataların boylarını kes.
Tamam, şimdi cıvataları kaynatacağız.
Onu bir tutsana. Tut onu.
Ben mi sıkayım?
Yok yok, ben tutarım şöyle yarım yarım tutarım. Sen tut, sen sağlam. Tamam.
Tamam, maksat kaynak
Hadi.
Bunların boylarını keseyim de.
olduğunda kaymasın.
Acaba bize doğru mu?
Bırak sen onu bana.
Yatır, yere yatır, yere yatır abi.
Yerde mi yap? Yerde yapalım. Yerde yapalım. Yatır, yerde yapalım.
Yere yatır.
Evet.
Tamam.
Mahsusu kesin, sivretinin ucunu rahat vursun.
Evet. Evet. Evet.
Tamam.
Evet.
Ben de onu diyecektim.
Evet.
Sivrilteceğiz diye. Tamam.
Evet, aparatın girmesi için buralara kızak yapıldı arkadaşlar. Aparatı ittiğimizde hiç takılmadan gelmesi için. Aynen buraya da aynısı yapılıyor. Şimdi aparatı ittiğimiz zaman rahatça geçiyor. Öbür türlü takılıyor makılıyordu. Güzel kızak yaptık içine. Ondan sonra şimdi bir de takılmış vaziyette gösterelim. Ustamız son puntaları yapıyor. Şekil olarak böyle bir ortaya çıkmaya başladı. Tamponu yerine taktık arkadaşlar. Şimdi tamponun buralara böyle yarım profilden kızak yaptık. Gittiğimiz zaman mekanizma takılmadan gidiyor. Burada aynı şekilde. Bu üstte de somunlar koyduk. Alttan vidaladığımız zaman buraya zaten tampon kapattığı için plastikle bura kapanıyor. Onun somunlara ulaşmadığımız için bunları buraya punta yaptık. Böyle somunlarımız burada. Direkt kızağa gittiğimiz zaman geçiyor. Bölüm bölüm çekmeye devam ediyoruz. Şu sacı da üstüne koyacağız. Ondan sonra peylerpey yine bir çekim yaparım. Evet, son olarak tamponu taktık arkadaşlar. Tampona da bu şekilde delikler açıldı dekopajla. Şimdi aparatı yerine takacağız. Şöyle alıyoruz aparatı.
Bir dakika. Sen bırak, sen bırak, sen bırak.
Ben bırakayım mı?
Sen bırak, evet.
Dur bir saniye şöyle güzel çekeyim. Evet arkadaşlar, aparat yerine takılıyor.
Evet. Şöyle şak diye oturdu.
Evet, gördüğünüz gibi aparatımız tamam.
Hadi bakalım.
Aynen böyle.
Güle güle kullan kardeşim.
Görmüş olduğunuz gibi tekrar buraya teker için bağlantı yapılacak.
Hayırlı olsun. Zincir bağlantı.
Yukarıdan da bir bağlantı, spanzetle bağlanacak halkalarımız var. Onları yapacağız. Şimdi bunların altta vidaları var. Şu görmüş olduğunuz vidalar alttan saplamaları taktığımız bu buraya sabitlenmiş olacak. Alın size motor aparatı. Yapan ustalarımız Memduh abicim, Erhan kardeşim. Bunlar Çandarlı'da.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Emekliyiz ama iş geçmemiş bizlerden. Bakın
Evet, her işi yaparız.
Her işi.
her işi yaparız. Aynen böyle.
Yeter ki el birliği olsun. Ver bakayım şu vidalar.
Ekip sağlam yani. Şimdi 4 tane de vidamız var. Alttan takılıyor. Civataları üstte kaynattığımız için de hiç tutmaya gerek kalmadan vidalanmış olacak. İşte. Şu demirleri de yaparız değil mi abi bu şimdi yani şu tekerin geldiği yerleri?
Dur yaparız abi.
He, tamam. Şimdi onu o zaman öyle oradan devam edelim o zaman.
Tamam abi. Öbür tarafın vidasını da.
Evet, son hali böyle. Şu araya ön teker geliyor. Şu iki profilde arabanın, motosikletin tekerleri kaymasın diye yaptık. Şuralardan delik deldik. Burada da askılar var. İki tarafta. Burada da var. Burada da var. Hem de buradan spanzetlerinden, gerdirmeli spanzetlerinden bağlayacağız. Son hali bu. Artık motoru koyduğumuz zaman da yine bir başka video çekerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.